Merhabalar değerli arkadaşlarım. 2021 Kasım ehliyet sınav soruları ile devam ediyoruz. Sizler için sınavı geçen değerli arkadaşlarımızdan derlediğimiz sorularla bam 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 diyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Ehliyet.hocam adresinden Instagram'dan yine bizlere ulaşabilir ve burada günlük olarak paylaştığım soruların çözümüne de katılabilirsiniz arkadaşlar. Ehliyet sınav soruları uygulamamız var. Ehliyet Hocam adı altında yaptık değerli arkadaşlarım. Buradan günlük olaraktan soruları size arkadaşlarımıza soruyoruz, çıkan soruları, işte çıkmış soruları buraya yükleyerek çıkmış sorular çıkacak soru demek olduğu için burada size böyle bir imkan sunuyoruz. Sadece Android telefonlar için değerli arkadaşlarım. Özel ders isteyen arkadaşlar sizin için şöyle bir uygulamamız var. Katıl butonu var arkadaşlar sizin için. YouTube'da katıl butonundan bize abonelik oluşturabilir ve aylık 50 TL karşılığında değerli arkadaşlarım bizden özel ders alabilirsiniz. Yüz yüze değil ama hiç olmazsa özel ders alma şansınız oluyor diyeyim. Fazla da vakit kaybetmeden hemen sorularımızla devam edelim değerli arkadaşlarım.
Aşağıdakilerden hangisi kan şekeri aniden düştüğünde görülen belirtilerden biri değildir? Titreme, zindelik, yorgunluk, aniden acıkma. Doğru cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar. Aniden düştüğü zaman zindelik gibi bir belirtisi yoktur. Titreme vardır, yorgunluk vardır, aniden acıkma vardır ama zindelik yoktur arkadaşlar. İlk yardımcı kazazedenin sağlık kuruluşuna sevkini sağlamak için aşağıdaki telefon numaralarından hangisini arar? A110, B112, C 110, 177, D 185. Doğru cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar. 112. Malumunuz artık bu 112'de bütün numaralar ne yapıldı? Toplandı. Bilinci kapalı, solunum ve dolaşımı olmayan kazazedenin omuriliğine zarar vermeden araç içinden çıkarılması için aşağıdaki tekniklerden hangisi kullanılmalıdır? Rentek manevrası, Heimlich manevrası, ayak bileklerinden sürükleme yöntemi, koltuk altından tutarak sürükleme yöntemi demiş. Arkadaşlar doğru cevabımız A şıkkı olacak. Bu nasıl oluyor? Aracın içerisinde oturur vaziyette bulunan kişiyi baş, boyun, gövde eksenine hiçbir şekilde bozmadan, yani arkadaşlar bir çıta koyduğunuz zaman, şu kalemimi alayım şöyle.
Bir çıta koyduğunuz zaman şöyle dimdik duracak arkadaşlar. Yani başı buraya geldi diyelim ki, göğsü buraya geldi, gövdesi falan. Yani dimdik bir hizada olacak ki omurilik hiçbir zarar görmeyecek. B şıkkındaki Heimlich manevrasını ne zaman yapıyoruz biz? Heimlich manevrası tam tıkanma olduğu zaman. Bir kimse ne zaman tam tıkanma olur? İşte ellerini boğazına götürüyorsa, yüzü morarıyorsa, tamam mı? Bunlar tam tıkanmanın belirtileridir. Sürükleme yöntemi bir kişiyi çıkarmak veyahut da taşımak imkansızsa sürükleyerek oradan götürebiliriz. Yine aynı şekilde D şıkkında da bunu veriyormuş. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bunu da arada söylemiş olayım. Aşağıdakilerden hangisi kalp spazmında görülen ağrının özelliklerindendir? Nefes alıp vermekle şiddetinin değişmesi, genellikle göğüs ortasından başlaması, dinlenmekle geçmemesi, uzun süreli olması. Doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Genellikle göğüs ortasından başlaması olacaktır. Resimde görülen pozisyon aşağıdaki durumların hangisinde uygulanır? Kalp durması, bacak kemiği kırılması, solunum yolu tıkanması, delici göğüs yaralanması olması. Doğru cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. Delici göğüs yaralanmalarında uygulanan yöntem yarı oturuş pozisyonu, yani resimde görülen pozisyon uygulanır arkadaşlar. Hep açıklamalı gidiyorum ama fazla açıklanacak da bir soru olmadığı için yani açıklamadan geçiyorum. Eğer açıklanacak bir soru olursa yine açıklayacağım. Aşağıdakilerden hangisi donmaya maruz kalan hastaya uygulanan ilk yardım uygulamalarındandır? Tuzlu ayran içirmek, soğuk ortamdan uzaklaştırmak, vücuda sıcak uygulama ve masaj yapmak, hemen uyutularak dinlenmesinin sağlanmak demiş. Kesinlikle D şıkkını yapmayın arkadaşlar. Adam eğer <laughs> uyutursanız ölür. Doğru cevap soğuk ortamdan uzaklaştırmak olacak tabii ki. Soğuk ortamdan derhal o kişiyi ne yapıyoruz? Uzaklaştırıyoruz. Tuzlu ayran bunda verilmez. Tuzlu ayran malum verildiği zaman tansiyon oluyor ya, hani düşüp kalkıyor. <laughs> O zaman veriliyor. Doğru cevap B şıkkı. Yukarıdaki belirtiler hangi bölge yaralanmalarında daha çok görülür? Geçici hafıza kaybı, burundan kan gelmesi, göz bebeklerinde büyüklük farkı.
Baş yaralanması, karın yaralanması, göğüs yaralanması, omurga yaralanması da şıklarda verilmiş. Zaten aşikar arkadaşlar. Bir insan biz hafıza kaybı <laughs> geçirdiği zaman ne diyorduk? İşte bir yere mi çarptın başını diyorduk değil mi? Veyahut anormal bir durum olduğu zaman. Aynı zamanda <laughs> bu dizilerde, filmlerde de görüyorsunuzdur. Adamın kafasına hafızayı getirmek için nereye vuruyorlar? Adamın kafasına küp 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 tencereyle yapıştırıyorlar değil mi? O halde doğru cevabımız A şıkkı olacak. Baş olacak arkadaşlar. Kaza sonrası olay yerini değerlendirmenin amacı aşağıdakilerden hangisidir? Sağlık personeli niteliğinin kazanılması, kazazedelerin özel yaşamlarıyla ilgilenilmesi, tekrar kaza olma riskinin ortadan kaldırılması, kaza yapmış araçların cins ve modellerinin tespit edilmesi. Arkadaşlar kaza sonrası olay yerinin incelenmesindeki en büyük sebep C şıkkı. Orada tekrardan bir kaza riski olmasını varsa eğer önlenmesi, eğer karayollarındansa zaten karayolları oraya mutlaka bir müdahale gerçekleştirecektir. Aşağıdakilerden hangisi yaralının taşınması sırasında ilk yardımcının uyması gereken kurallardandır? Kendi kapasitesinden fazla ağırlık taşımalı, ani dönme ve bükülme gibi hareketler yapmalı, kendini ve yaralının güvenliğinden emin olmalı, yangın, göçük, patlama tehlikesinin devam ettiği durumları önemsememelidir. Doğru cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Kendinin ve yaralının güvenliğinden emin olmalıdır arkadaşlar. Eğer zaten ilk önce kendi güvenliğiniz, onu öncelikle söyleyelim. Biz hep diyoruz ki yaralı sayısını arttırmayın. Doğru cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Ya bunlar kek sorular arkadaşlar. Eğer bunları yapamıyorsanız kendinizi camdan aşağı böyle çıkarın, bir sarkıtın, beyninize kan gitsin. Bak bu zor soru olabilir şimdi. Çünkü direkt hap bilgi istiyor. Çocuklarda yapılan temel yaşam desteği uygulamasında göğüs kemiği kaç santimetre aşağı inecek şekilde kalp basısı uygulanır? A2, B5, C8, D11. Doğru cevabımız tabii ki de B şıkkı 5 olacak. Arkadaşlar bunu karıştırıyorsunuz. Neyle karıştırıyorsunuz? Bebeklerle karıştırıyorsunuz. Çocuklarla bebekleri karıştırmayın arkadaşlar. Tamam. Geliyor böyle soru. Hocam çocuklarda işte şu kadar değil mi? Oğlum değil. Niye? Çünkü sen bebeğin şeyini veriyorsun. Yani bebekle çocuk farklı şeyler arkadaşlar.
Aşağıdakilerden hangisi şok belirtilerinden biri değildir? Kan basıncının düşmesi, bilinç seviyesinin artması, cildin soğuk ve nemli olması, dudak çevresinin morarması. Doğru cevabımız evet, bilinç seviyesinin artması olacak arkadaşlar. Yanlış yani bu. Neden? Çünkü şok anında biz zaten kan kaybettiğimiz için, kan basıncı düştüğü için biz ne yapıyoruz? Otomatik olaraktan bilinç kaybına uğruyoruz. Doğal olaraktan bilincin artması imkansız. Kan basıncı düşmüş oluyor, evet. Cildin soğuk ve nemli olması, evet. Dudak çevresinin morarması, evet. Kalp yetmezliği olan hastalarda dahi bu D şıkkı olabilir. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi uzunluk anlamında gabari sınırlamasının olduğunu bildirir? Şıklarımız verilmiş arkadaşlar. Şıklarımız A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı, D şıkkı. Doğru cevabımız arkadaşlar B şıkkı. Dikkat ediyorsanız kamyonun 10 metreden uzun buraya giremeyeceğini söylüyor bize. 10 metreden uzun araçlar girerse neden bunu levhaya koyarlar? Genelde orada dar viraj ya da sokak vardır. Bu sebepten dolayı araç onlarda dönüş yapamayacağı için bu levhayı koyarlar. Yani keyfi koymuyorlar. A şıkkına gelince her dingilin ağırlığının 6 tondan fazla olamayacağını, eğer 6 tondan fazla ise buraya giremeyeceğini araçların söylüyor. Dingil dediğini arkadaşlar, dingil dediği şunlar. Ha, bak mesela bunda tek dingil var arkada. Bazı araçlarda bir tane daha arka tekerlek bulunur. O zaman iki dingilli olmuş olur. Anlatabiliyor muyum? Teşekkürler. Veyahut da önde mesela. Anlatabiliyor muyum? Yani bunlar dingil diyoruz biz bunlara. Zaten arkadan görünüşü bu. Yandan baktığınız zaman aynı tekerler, bakın şu tekerler. Ortada da diferansiyel dediğimiz yer var. Devam. C şıkkındaki ise arkadaşlar bize genişlik veriyor. Genişliği diyor 2,5 metreden fazlaysa araç buraya giremez diyor. Demek ki sokak dar arkadaşlar. Ya da girilecek olan yer. D şıkkındaki ise arkadaşlar bize şunu diyor. 3,5 metreden yüksek araçların bu köprüye veyahut da nereye yakın? Genelde köprü olur arkadaşlar bu. Buraya girmesinin yasak olduğunu söylüyor. Girerse görüyoruz işte İstanbul'da orada burada <laughs> adamın kasası römorku geride kalıp gidiyor. Göz muayenesine ilişkin esaslara göre hangi rahatsızlığı olanlar herhangi bir koşul aranmadan sürücü belgesi alabilirler? Gece körlüğü, renk körlüğü, iki gözü görmeyenler, bir de monoküler yani tek gözü görenler.
Arkadaşlar renk körü olanlar hiçbir göz muayenesinde yani özel koşul vesaire aranmadan alabilirler. Fakat gece körlüğü, iki gözü görmeyen ve monoküler için bunların rapor alması gerekiyor. Kanunlar tabii gece gündüz değiştiği için <laughs> D şıkkı için evet tek gözü görenler alabilir arkadaşlar. A şıkkı olanlar geceleri bir şeyler kullanması yasaktı yanlış hatırlamıyorsam. Ama D şıkkı rahatlıkla alabiliyor. Neyi alabiliyor peki? Arabayı alabiliyor arkadaşlar. Yani B ehliyet alabiliyor. Aşağıdakilerden hangisi tescil işlemleri tamamlanmış araçların trafiğe çıkmasında müsaade eden ve muayene sürelerini belirleyen bir belgedir? Sürücü belgesi, araç imalat belgesi, mali sorumluluk sigortası, motorlu araç trafik belgesi. Doğru cevabımız motorlu araç trafik belgesi, yani ruhsatınız arkadaşlar. Tescil işlemleri tamamlanmış olması lazım. Muayene süreleri burada yazar zaten. Doğru cevap D şıkkı. Şekildeki karayolu bölümünde yan yana çizilmiş kesik ve devamlı yol çizgileri sürücüye aşağıdakilerden hangisini bildirir? İki şeritli yolun tek şeritli yola düşeceğini, çift yönlü yoldan tek yönlü yola girileceğini, kesik çizgi tarafındaki araçların şerit değiştirebileceğini, devamlı çizgi tarafındaki araçların şerit değiştirebileceğini. Doğru cevabımız tabii ki de C şıkkı arkadaşlar. Kesik çizgi tarafındaki araçların şerit değiştirebileceğini bize bildirir. Eğer sizin tarafınızda kesikli çizgi şerit değiştirebilirsiniz. Ama vallahi <laughs> ben hani yani kendime şahsen bunu yaparken dahi korkuyorum bazen. Çünkü bizim burası Türkiye. Adam kendisine düz çizgi olsa bile yardırıp geliyor önümüzden. Ondan sonra direkt bir Azrail'le selamlaşmalar, bir naber dostum demeler. O yüzden korkuyorum arkadaşlar. Ticari amaçla yük taşımacılığı yapan ve azami ağırlığı 3,5 tonu geçen araçların şoförlerinin 24 saatlik herhangi bir süre içinde yaptığı devamlı olarak yolculuk yapıyor diyelim 24 saat boyunca kaç saatten fazla araç sürmesi yasaktır arkadaşlar? Evet, hani dinlenmesi gerekiyor. Tabii ki de doğru cevap kaç olacak? D şıkkı 4,5 saatlik bir dinlenme olması gerekiyor arkadaşlar. Yani 4,5 saat pardon 4,5 saatten fazla araç sürmesi yasak oluyor. Benim kafa da başka bir yere gitti. <laughs> Doğru cevap D şıkkı arkadaşlar. 24 saatlik bir süre içerisinde devamlı olaraktan bir kimsenin 4,5 saatten fazla araç sürmesi yasaktır arkadaşlar.
Şekildeki bir numaralı aracın saatteki hızı 70 kilometredir. Takip mesafesi saatteki hızın en az yarısı kadar metre olduğuna göre bir numaralı araç ile önündeki araç arasında en az kaç metre mesafe olmalıdır? A 35, B 50, C 70, D 140 denilmiş. Arkadaşlar ben bunu daha önce anlattım. Biz bunu leğenle anlattık. Biz bunu masayla anlattık. Biz bunu kürekle anlattık diyor ya. Arkadaşlar 70'i ne yapıyorduk bununla? Hemen şöyle şuraya yazalım. Nerede benim kalemim ucu? Heh. Arkadaşlar 70'i 2'ye bölüyorsunuz. Bölü 2 eşittir 35. Doğru cevabımız A şıkkı. Devamlı takip mesafesini hesaplamak için verilen sayıyı 2'ye bölüyoruz arkadaşlar. Taşıt yolu üzerine çizilen şekildeki sembolün anlamı nedir? Bisiklet yolu, motosiklet yolu, bisiklet giremez, motorlu bisiklet yolu. Doğru cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Bisiklet yolu demek. Arkadaşlar zaten bizim diğerleriyle ilgili mesela bir motorlu bisiklet yolu diye bir yolumuz yok. Doğru cevap arkadaşlar ne olacak? A şıkkı bisiklet yolu olacak. Şekildeki trafik işaretinin anlamı nedir? Yaya giremez, bisiklet giremez, at arabası giremez, motorlu taşıt giremez demiş. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. Arkadaşlar buraya herhangi bir motorlu taşıtın girmesi yasaktır demek. Trafik kazalarında insan, araç, yol, iklim koşulları etkili olmaktadır. Buna göre trafik işaretlerinden hangisi yoldan kaynaklanan bir tehlike olabileceğini bildirir? Şıklarımız verilmiş arkadaşlar. Nedir bunlar? Nerede benim şu? Heh. A şıkkı verilmiş, B şıkkı verilmiş. Tabi bu sırada siz düşünün arkadaşlar. C şıkkı verilmiş, D şıkkı verilmiş. Doğru cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar. Yani bu ne demek bu arada? Yolda hemzemin etinin gevşek olduğunu, burada mıcırlı bir yol olduğunu bize söylüyor. B şıkkında iklimden kaynaklı diyebiliriz, değil mi? Neden? Çünkü burada rüzgar yönünü gösteriyor. C şıkkında arkadaşlar uçak geçebilir diyor. Aman diyeyim diyor. <laughs> Sonra uçak geçiyor diye korkup panikleme diyor. D şıkkında ise arkadaşlar kontrolsüz kavşağa yaklaşıldığını bize bildiriyor. Zorunlu mali sorumluluk sigortası hakkında aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Motorlu araçlar için zorunludur. Motorlu araçlar için isteğe bağlıdır. Teminat limitleri ve sigorta primi yasa ile belirlenir. Araç sahibine düşen hukuki sorumluluğu teminat altına alır.
Doğru cevabımız B şıkkı olacak. Motorlu araçlar için isteğe bağlıdır demiş. Hayır arkadaşlar, adı üstünde zaten zorunludur arkadaşlar. Zorunlu mali sorumluluk sigortası diyoruz. Sürücülerin aşağıda verilen davranışlardan hangisi çevre kirliliğini azaltacak önlemlerden biri değildir? Egzoz emisyon kontrollerinin zamanında yaptırmaları, araçlarını gereksiz yere çalışır halde tutmaları, araçlarının bakımlarını zamanında yaptırmaları, araç hızına uygun vitesle seyretmeleri. Doğru cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Çevre kirliliğini azaltmayacaktır. Tam tersine ne yapacaktır arkadaşlar? Arttıracaktır. O yüzden buna dikkat ediyoruz. Belirlenmiş yangın musluklarına her iki yönden kaç metre mesafe içerisinde park etmek yasaktır? 5, 10, 15, 20 şıklarda verilmiş. Doğru cevabımız A şıkkı 5 olacak arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkı. Şekildeki iki yönlü yolda bir numaralı aracı geçilen araç sürücüsünün aşağıdakilerden hangisini yapması doğrudur? Hızını arttırması, kesik çizgi tarafına yaklaşması, uzun hüzmeli farları ard ardına yakması, gidiş yönüne göre sağa doğru yaklaşması demiş arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. Gidiş yönüne göre sağa doğru yaklaşması olacak. Üzerinde renk ve teknik değişiklik yapılan veya kullanım amacı değiştirilen araçlara ait tescil belgeleri sahiplerinin gerekli uygunluğu sağlamaları bakımından kaç gün süre içerisinde bu geçerliliğini süre korur? Yani elinizde bir tane belge var. Soruyu açıyorum arkadaşlar. Elinizde normalde o aracın tescil belgesi var değil mi? Gittiniz, değişiklik yaptırdınız. Bu tescil belgesi, elinizde bulunan tescil belgesi artık kaç gün geçerli? Doğru cevabımız, doğru cevap vermeden önce A30, B 40, C 50, D 60. Arkadaşlar bu soru aslında şöyle yapmışlar. Şişenin kapağını size ters çevirip bu ne demişler. Yani böyle acayip bir şey sormuşlar. Aslında bize şunu söylüyor. Aracınızda diyor teknik değişiklik yaptırırsanız diyor bunu kaç gün içerisinde ilgili kuruluşa bildirmelisiniz sorusu vardı ya, görmüşsünüzdür mutlaka. Bu soruyu değiştirmiş, demiş ki bunun demiş kaç gün geçerlidir sürücü belgesi, tescil belgesi demiş. Doğru cevap tabii ki de A şıkkı arkadaşlar, 30 gün geçerlidir. Yani allem etmiş, kullem etmiş, aynı soruyu değiştirmiş, size tekrar sormuş. Benim size hani sorunun mantığını anlayın, ezbere gitmeyin demek istediğim şey bu. Yani sorunun mantığını anladığınız zaman cüp diye zaten soruları yapıyorsunuz.
Taşıt yolu üzerine çizilen şekildeki yatay işaretleme sürücülü aşağıdakilerden hangisini bildirir? Şeridin sağdan daralacağını, kontrolsüz kavşağa yaklaşıldığını, sağ tarafta bisiklet yolu bulunduğunu, şeridin sadece ileri seyir veya sağa dönüş için olduğunu. Doğru cevabımız tabii ki de D şıkkı arkadaşlar. Sadece ileriye ve sağa dönüş için olduğunu bize bildiriyor. Oo, burası bir bölünmüş yol. Nereden anladık? Bakın ortada ayrıcı var arkadaşlar. Aksine bir işaret yoksa yerleşim yeri dışında bölünmüş karayolunda şekildeki bir numaralı aracın hızı en yüksek azami hızı kaç kilometredir demiş. Bir numaralı aracı sormuş bize. Ayrıcı dediğim şeyin ne olduğunu anladınız mı arkadaşlar? Şu ayrıcı bakın. Bakın dümdüz böyle bir ayrıcı. Bu toprak bir alan olabilir. Çift çizgi olabilir. Sürekli devam eden bu bir ayrıcıdır. A 50, B 70, C 90, D 110. Öncelikle bir numaralı aracımızın cinsini tak diye söylememiz lazım. Bir numaralı araç nedir arkadaşlar? Minibüs müdür? Hayır, otobüstür değil mi? Otobüs, aferin, otobüs. <laughs> Doğru cevabımız ne olacak? Doğru cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Bölünmüş karayollarında 90'ı bulabiliyormuş bunlar. Bu arada arkadaşlar tabi bölünmüş yol diye basmayın. Yolda eğer mesela bak bu Antalya yolu üzerinde var. 82 diyor adam hız sınırına. Siz de basıyorsunuz gaza. Geçmiş olsun. Çünkü adam özel bir hız sınırı belirlemiş orası için. Yani bölünmüş de olsa özel bir hız sınırı belirlemiş. Levha falan olmazsa 90 yapabiliyorsunuz mesela, yani yüksek hızla gidebiliyorsunuz. Yayaların ve araç kullananların diğer yaya ve araç kullananlara göre yolu kullanma sırasındaki önceliğe ne ad verilir? Okul geçidi, geçiş hakkı, yaya geçidi, geçiş üstünlüğü. Doğru cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar. Tabii ki de geçiş hakkı olacak. Geçiş üstünlüğü neydi? Geçiş hakkı ile geçiş üstünlüğü sürekli karıştırılır. Geçiş üstünlüğü arkadaşlar polis vesaire var ya, bunların sizi polis, ondan sonra itfaiye gibi vesaire bu araçların geçişinin üstünlüğüne biz geçiş üstünlüğü deriz. Onun haricindekiler geçiş hakkıdır. Şekildeki kavşakta ilk geçiş hakkı sıralaması nasıl olmalıdır demiş. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Burada 2 numaralı araç kavşaktan çıkmadan kesinlikle 3 ve 1 numaralı araçların girmesi yasaktır. O halde doğru cevabı ben tak diye buldum zaten, C şıkkı.
Ama açıklayalım. Öncelikle 2 numaralı araç geçecektir arkadaşlar. Çünkü kavşağa giren araç çıkmadan diğer bir aracın kavşağa girmesi yasaktır Türkiye'de. 2 numaralı aracı o zaman ne yaptık? Nerede bu çizgi benim? 2 numaralı aracı çizdik. İlk önce 2 geçecek. Şöyle yazdık. Daha sonra arkadaşlar 1 ve 3 numaralı araçlar kaldı. Arkadaşlar 1 numaramız sağda, 3 numaramız sağda. Bunları nasıl anlayacağız? Hemen öncelikle şurada yani ilk geçiş yapan veyahut da zaten bize verilen araçlardan bir tanesi mutlaka sona kalacaktır bu taraftaki. Burada da olabilir, burada da olabilir. Ama bir tanesi mutlaka sona kalır yani. Hiçbir zaman hepsi geçiyor olmaz. Bir numaralı arkadaşlar bindik içine. Baktık sağımızda araç var mı? Evet, sağımızda bir tane araç var. O halde geçiş hakkı sağımızdaki araca aittir. O zaman ne diyoruz? 3 numaralı araç geçecek diyoruz. 3 numaralı araç gittikten sonra 2 numaralı gittikten sonra 3 numara girer. En son 1 numara girer. Doğru cevap da C şıkkı olaraktan kalır aklımızda. Monoküler yani tek gözlü kişi, gözü gören kişilerle ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Bu kişiler ticari araç kullanabilir. Sürücü belgesi aldıktan sonra her yıl bir göz hekiminden sağlık raporu alma zorunluluğu vardır. Kullanacakları araçların içine sağına soluna olmak üzere en az 3 ayna bulundurması zorunludur. Kendileri açısından konulan kurallara uyup uymadıklarının denetlenebilmesi için sürücü belgelerinde monoküler yani tek gözlü arkadaşlar, monoküler dediğimiz bu arada monoküler ibaresi yazılıdır arkadaşlar. Doğru cevabımız, evet, doğru cevabımız